Karşımızda ne var? Yone var. Armor'ı çekelim. Hayır, oyunu bilmiyorlar diyemeyiz ya. Oyunu biliyorlar bence TR'dekiler. Valla güzel oyuncular var. Ama sıkıntı burada abicim. Sadece bilmek yetmiyor, anladın mı? Karşımızda Yone var. Doran Shield'la başlamazsa bayağı darlayacağız, rahatsız edeceğiz. Doran Shield'la başladıysa yine rahatsız edeceğiz ama çok verimli olmayacak. 11 level'a kadar sakin sakin, upgrade'leri alana kadar sakin sakin oyun geçirmek hedefimiz Victor'la. Leona'mız var. Leona'mız olunca çok mutlu oluyorum ya. Leona, Nautilus, Thresh beni çok mutlu ediyor. Ya engage başlatabiliyor ya, ben de takip edebiliyorum. Victor'la agresif yapmamak çok zor. İşte kafa burada devreye giriyor abi. Victor biraz baitliyor insanı. Çünkü adamı çok dürtüyorsun. Sanki böyle kesecekmişsin gibi oluyor da vallahi kesmek zor adam. Çünkü bir E bir Q var. Ultinde böyle şey değil. Yani bir anda tek atmıyor adama yani. Outplay olabiliyorsun falan filan. Biraz ileride güçleniyor gerçekten. Early'de güzel dürtüyor. Çok güçlü değil ama güzel dürtüyor. Late game'de canavar. Mid game'de, late game'de canavar şampiyon. O yamuk oldu. Doran Shield'ı var. Neyse, bomb plate'ini aldık. Düz vuruşumuzda. Çok bir işimiz yok Yone'yle. Çok dürtemeyeceğim. Biraz ittirsin bakalım. O geldikçe dürtelim. Koridordaki kaderinizi siz de belirleyebilirsiniz bu arada. Minyonlara ne kadar vurup vurmadığınızla alakalı. Ben adama vurduğumda minyonlar bana dönüyor ya. Ben ittirmiş oluyorum otomatik olarak bir yandan. Değdi ya o bana. Bir tane potum gitti. Yaşasın eğri. Gerekli range'in içine, yani yeterli range'in içine girdiğinizde Q direkt basic atakla birlikte atarsanız o da çok büyük avantaj. Güzel hasar çıkarıyor. Bak minyonları hiç ellemediğim için lane yavaş yavaş bana gelecek. Yeteri kadar kill tehdidi olmayacak. Safe'de olacağım yani. Aynı zamanda gank tehdidi de almamış olacağız bu sayede. Bir tane potu gitti zaten. Bir tane potu vardı. W'ye veriyorum lan. Hep vermiyorum ama bu sefer veriyorum. Normal insanlar gibi. Adama vurduğum için minyonlar nasıl bana dönüyor bak. Düz vuruş yapmasaydım keşke, neyse. İktirmiyor. Biz iktirelim burayı, dönelim o zaman. Paramızı harcayalım.
Vay, bot lane crab'i alıyor. Çok iyi bu arada. Çünkü Evelynn'de top crab'i almak isteyecek. Okey takas bence. Ama Master Yi'yi görüyorum. Gözüm minimap'te hep bak. Oyunu takip ediyorum. Takımı takip ediyorum. Master Yi'yi orada gördüm. Hemen top side'a yapışalım. Oha. Güzel. Manam bitti ama ya. Master Yi trollüyor bayağı şu an Yone'yi. Bizim hoşumuza gider bu durum. Ben de Yone oynayacağım öbür el. Açalım Yone. Ne varmış şu şampiyonda, görelim. E ile dürtmeye devam. Püskevitim var. Püskeviti manam en azken basmaya çalışacağım bu arada. Çünkü o zaman daha çok dolduruyor manayı. Bilmeyenlere minik bir info olsun.
An enemy has been slain.
Güzel güzel. Aslında tam dive'lık ama Master Yi yukarıda biliyoruz. Base atacak bu arkadaş.
An ally has been slain.
Double kill mi lan? Allah kahretsin. Bir püskevit daha gelecek ama dakika 6'da. Manamın olmadığını bildiği için rahat rahat takılabiliyor. Bomb sen nesin ya? Ne hasar emdi be.
Has been slain.
Ya şu an manam bittiği için Doran Shield daha avantaj. Onun canı hep yenilenecek bu esnada.
An ally has been slain.
Gank alacağım. Dönelim, TP kullanalım. 1300'de dönsem daha iyiydi ama. Aslında püskevitim de geliyor ya. Kalalım hadi. Okey, şu an freeze bizim için iyi. Zaten püskevitim gelecek, canım da olacak. Last Chapter'a da 100 gold var, evet, onu o yüzden bekliyorum. Adam da çok kötü base attı bu arada. Kaybettiği wave'in haddi hesabı olmayacak şimdi. Biz gerekirse böyle bir durumda öbür wave'i ultiyle ittirebiliriz ya da base atıp TP ile gelebiliriz. Şimdi geldiğinde bir wave kaybetmiş olacak. Üstüne paldır küldür pushlayacak. O yüzden roam avantajı onda olacak. Bu wave'i pushlamak şu an mantıklı olabilir ama ben bekleyeceğim. Çünkü scale olan bir şampiyon var elimde. Aksiyon kovalamak istemiyorum. Kule altında farmı kabul ediyorum. Minyonlara da biraz ona göre vuruyorum. Kule altında ayarlanacak şekilde. Yapma yapma.
Üstümde çok wave var. O yüzden fight istemedim.
Double kill. Enemy killing spree.
Enemy killing spree mi? Ah shit. Tamam, burayı ittirip dönelim artık. Manasız lane'de durmak çok kötü bir şey çünkü. Yaptın ha bunu. Ulti atayım mı ya? Atayım bence. Kovmak için adamı. Scale. Scale'e devam. TP ile döneceğiz şimdi. Yine bozacak mı? Çok büyük hatayı yaparsa. Tamam, bozmuyor. Nice nice. Gayet iyi. Farm'a devam. SS. Pingliyorum nereye gittin adamın. Buraya doğru. Ya da base'e. Lane'i ayarladık. Attack speed sağ olsun, bunları yapmak çok kolay. Kule altında. Bir ward attım. Şimdi bir tane ittirip haritayı güzelce wardlamak istiyorum. Gank'e ölmeyelim. Farm'a devam edebilelim. Let's go. Önce şuraya bir tane ward bırakayım.
Been slain.
Bir tane de control ward. Hafif defansif, kolay kırılmayacak bir yere bırakalım. Ben niye Master Yi'yi anlamadım ya.
Rampage. An enemy has been slain.
Farm'a devam. Artık mana problemi de yaşamayacağız. E ile rahat rahat farm yaparız. Bir yandan adamı da dürtelim tabii ki. Full base'e force'larsam adamı haritada da bizim için avantaj olur ama şu an base atmadı. Oh, upgrade de geldi. Hem adama hem de wave'e değiyor. Çok tatlı bir olay. Devam. Manamız bitmiyor artık. Mana problemi yaşamıyoruz. Bravo Evelynn. Vision'ım da çok tatlı. O yüzden rahat rahat kasıp rahat rahat adamı dürtebiliyorum. Herald'a gidebiliriz. Pingliyorum. Buraya gidebiliriz. Takıma info verelim. Yone'nin canı az.
Bir tık daha az artık. Bayağı az. Biraz darlayalım. Thresh'i falan görmüyorum ama alttan gelebilir. En kötü wave atarız. Öndekilere vursun da. Hadi ama artık haritada bir şey yapmayalım mı arkadaşlar? Blade zorlanabilir ya da Master Yi'den solo kill yenilebilir.
An ally has been slain.
Ekstra bir plate aldık. Bu dürtmeler sayesinde. CS'de de farkı açıyoruz. Aha, kestin mi onu?
An enemy is unstoppable.
Abi kaçtı mı ya? Tüh. Gayet iyi, gayet iyi. Shutdown aldım.
Dominating.
Herald'ı açmış. Ultisi yok. Ölürüm ölürüm. Ölmezmişim ya, tüh. Ölmek istemedim ya, o yüzden bastım. Bir köyümüze dönelim artık biz. Drop mu? Anla ki. Süper Online azizliği arkadaşlar. Neyse, kasmaya scale olmaya devam. Niye düzelmiyor?
An enemy has been slain.
Hala kıpkırmızıyız. Ha, düzeldi şimdi, tamam. Arada böyle giriyor, yapabileceğim bir şey yok. Tüh, alırmışım onu ya, bakmadım.
An ally has been slain.
Yone bence de OP char ya şu an. Bana da öyle geliyor. Güzel, güçlendik bayağı, bakalım. Master Yi'ye yakalanmazsak bir yerlerde çok iş yaparız. Bot lane'de hep kan çıkıyor ya.
Ally has been slain.
Çıkmasam artık.
An enemy has been slain.
Bravo takım.
Allah Allah. Bu ne kardeşim? Ah, ultisi mi geldi ya? My bad. Aa, kestik lan. Ala bak. <laughs> R2 verdik. Flash roam atabilir. Ultisinin geldiğini tamamen unutmuştum bu arada. Dikkatsizliğime geldi. Ah, Yone'nin ultisi yok. 7-1 Master var. Evet. Bir kere Master'ı banlamadım. <laughs> Böyle oldu. Bakalım Lich Bane alalım. Ondan sonra Rabadon ya da Zhonya alırız. Gerçi bunu da Zhonya yapabilirim ha. Karşısı full AD. Güzel olur. Ne kadar ölmezsek o kadar iyi ya Victor oynarken. Fiora çok kötü oynadın Fiora. Ultisi yok şimdi bu arkadaşın.
An ally has been slain.
Herkes burada ya. Açılmak istemiyorum. Gerçekten herkes burada.
Your turret has been destroyed.
MR almış. Master Yi botta.
Shut down.
Geleyim bota da yani ne yapabileceğim?
Enemy double kill.
Master Yi 9-1. Abo! 10'a 1 oldu. Hook'a dikkat, Hook'a dikkat. Hadi Koray, yapabilirsin. Nice. Mid'e gidiyor Kai'Sa. Bravo.
Your turret has been destroyed.
Gidip item alalım. Buradalar. Niye oradalar? Ben çok kastım. Şu an çok fedim. Drake fight'ında aksiyon görmek istiyorum. Tower'ı zorlasaydınız keşke mid'den. Şu an tower'ı hemen öldürmüyorum. Şu minyonlar ölsün. Öbürleri de bana yakın gelsin diye. Güzel.
Bravo bravo. 3 upgrade'i de aldık. Çok tatlı oldu. Base'e gidip Zhonya bitireyim. Acaba Lich Bane mi bitirsek ya? Zhonya bitireyim, Zhonya. Çünkü Victor zaten item aldıkça hayvan gibi güçleniyor. Defansif item aldıkça bir de üf. Canavar. Lich Bane'e gidiyorum. Ondan sonra Rabadon. Sonra Void ya da Shadow Flame. Keşke TP olabilsem.
Has been
Oha Master.
double kill.
Biraz vuruyor muyum? Gel buraya. Dediğin kadar hook at. Yalnızsın. Gel buraya. Gel buraya. Bir slow daha yiyeceğim mi? Lan senin için flash atıyorum, lanet olsun. Aşağı mı? Öyleli aşağı mı? Hiç word gelmedi bana. Ne diyorsunuz? Neyse. Tek mi gelecek? Oğlum alsana. MR var adamda ya. İyi, Drake'i secure'ladık ya. Güzel. Helal takım. Mid'i alalım bence. Bottalar. Şu an bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Acil hem de. Israrla gidiyorum buradan ya. Bu tower alalım. Bedava tower. Nice.
Too late to run.
TP atacağım. Go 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 go.
Bravo takım. Buradan alırız ya. Smite'ı var. Kaldırmaz herhalde. Nice. <laughs> Oğlum yapmayın lan, tek tek yapıyorsunuz şunu. Tam var ya baitleme hero'su ya şu. Zeri.
An ally has been slain.
Şuradan bir master çıkar mı ya? Çıkmaz herhalde. Void mi alayım Rabadon mu? MR alıyor herkes. Void ya. Master'ı bilmediğim için hiç aksiyona gerek yok. Shutdown vermeyeyim. Bottaymış. Okey. Top tower alınabilir sanki şu an. Void dedik değil mi? Öldünüz mü?
Killing.
Oo, tek attınız ha. İşte şu Kai'Sa'yı şöyle oynayamıyorum ya chat.
Your team has destroyed a turret.
Yone gelebilir bana.
Shut down.
Gelmiyor.
An ally has been slain. Enemy double kill. Your team has destroyed.
İyi doğacak. Dönsem iyi aslında ya. Bir tane daha ittirip döneyim. Drake geliyor. Drake'e hazır olalım bari. Drake'leri vermeyelim. Bir eşya daha bitirdim. Gidip Blue alayım mı? Vaktim var aslında ya. Aa, şu an inanılmaz güçlüyüz. İki item'dan sonra zaten gücümü hissetmişsinizdir siz de ya. Upgrade'ler ve item'lar bitince bu şampiyonda gerçekten bambaşka bir seviyede. Ama o zamana kadar işte biraz baitleniyorsunuz. Flash'ım da var şimdi. Hadi bakalım. Verme onu. Aynen. Oğlum sakin. Ben dürtüyorum sadece. Drake öncesi dürtmesi. Oha ölseydim. Oha Ezreal fed ulan. Yeni gördüm. Fightlamamı ölsün lütfen. Rica ediyorum. Flash'ı var. Artık yok. Ey Zhonya. Yok mu?
Slain. Enemy double kill.
Base TP atayım ben ya. Gerekirse.
Enemy rampage.
Kral öldün. Base'e yürüsem daha hızlı şu an ya. Movement speed'im fazla.
Your turret has been destroyed.
Red'e girecekler. Orada avlayalım bunları. Amatörler. Allah girmedi red'e. Ben amatörüm. TP gördüler o zaman. Oo, ben sıkışacağım burada. Master geliyor. Kötü oldu ya TP tüh. Master full MR. Alır mıyım birebir de? Blue'da şu an.
Shut down.
Summoner'larım falan yok. Ölürsem çok gold veriyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Takıma ihtiyacım var. Bana yetişmeye başladılar. Güç olarak. Girelim bir jungle'a bakalım ne var ne yok. Herkeste MR var. Yakalandım bizimkiler arkada. Ayrıldık, çok ayrıldık. Allah buralı lose kaç.
An enemy is unstoppable.
Bir arada da TP de yok. Zeri'yi nasıl tekleyemiyorum ya? Çok da güçlü değil aslında. Öldüm.
Enemy
GG ya. Olmuyor. Bugün win alamayacağız belli. Yone farmda bana yetişmiş. O kadar 0-3 oynayıp bana farmda yetişiyor ya. O kadar hiçbir şey yapmıyoruz demek ki oyunda. 4 kişi adamlar bu arada.
turret.
Leon'u Master Yi'yi kesse oyunu kazanacağız. Yani kitlese daha doğrusu. Ya da şunu. Ama başaramadık bir türlü. Zor. Evelynn daha hala Lich Bane almaya çalışıyor ya. Karşı full MR aldı.
Got one.
Drake'i sal ya. Almalıyız bence ama deneyelim istiyorsanız. Kai'Sa keşke AD'ye dönse. Full AP'yiz. 4 kişi oynuyor adamlar. Bak Yone'ye bak yine tapta. Drake'e gitmeyelim bence yine de. Gideceğiz mi? Bir de stun yedi ya. Şimdi uğraş dur bununla.
Enemy rampage.
Shut down. Enemy double kill. Enemy killing spree.
Rabadon herhalde. Başka alacak item kalmadı zaten.
Embrace progress. Power. Submit to my design.
Hadi be.
Your turret.
İkisinin de flash'ı yok.
Killing spree.
Gördüler beni. Zeri gelecek. Zeri gelirse sıkıntı biraz. Çok item var.
Function over form.
Dene kral. Oğlum şu ultiyi ilk atsana ya. Eline yapışmazdı aslında.
Pave the way.
Botu da kesebilirsiniz. Hiç kafamda değildi ya. İnhibitör vermek okey ya bu dakikada. Problem değil. Baksana E200 vuruyor adama ya. Full MR.
Adapt or be removed.
Şu item'ı Luden'e çevirelim mi? Seni görüyor ya. Nereden görüyor abicim?
I am the first of many.
Görmüyor.
All change.
Hadi arkadaşlar birlikte.
An ally has been slain.
Ulti açmış mı o? Allah. Evelynn satma bize diyeceğim. Öldüm ya. Yok adam full MR ya. Kai'Sa'nın AP olması üzüyor. Bu yine iyi tutuyor bizi de. Çok ayrılıyoruz ya. Birlikte olsak sanki kazanacağız.
With utmost
3 tane MR item var. 4 hatta. Yine de hayvan gibi hasar çıkarabiliyor. Zhonya'm vardır umarım. Oha biraz hızlı mı koşuyor?
Nothing is perfect.
Kai'Sa AD dönsün bence. Dönebilirse. Fiora'nın side'ı kazanamaması da bir tık üzücü ya. Zeri'ye karşı. Kayıtlanıyor galiba.
Submit to my design.
Çok güzel W be. Çok iyisin. İyiye bir şeyler yok mu lan?
Ally has been slain.
Az şey geliyor. Pardon, pardon. Biraz acele ettim. Ama ölmemem lazım. GG. 4 kişi oynadılar bu arada. Mid lane'siz kazandı adamlar. Zhonya trollü de biraz daha. Ne yapayım ki, kazanamıyoruz hiçbir türlü.